Mauro Icardi'nin Galatasaray'daki kazancı Arjantin'de gündem oldu. Milli takımın yıldızı Julian Alvarez'in Atletico Madrid takımında parlarken iş maaşa geldiğinde Icardi'nin çok gerisinde kaldığı haberi yapıldı. Footboom tarafından haberin yapılma nedeni Galatasaray'ın Victor Osimhen için yetmiş beş milyon euro bonservis bedelini gözden çıkarıp, yıllık on altı milyon euro maaş ödemesi yapmayı düşünmesi. A L V A R E Z D E N üç milyon euro fazla habere göre otuz iki yaşındaki Icardi sezon başına on milyon euroluk temel maaş alıyor. Performans ve diğer bonuslar, sadakat bonusu ve imaj hakkı, hariç aylık sekiz yüz otuz üç bin, haftalık yüz doksan iki bin euro kazanıyor. Buna karşılık yirmi beş yaşındaki Alvarez yıllık yedi milyon euro kazanıyor. Aylık maaşı yaklaşık beş yüz seksen üç bin, haftalık maaşı ise yüz otuz altı bin euro. Maaşı yükselen bir oyuncu için hatırı sayılır olsa da, Icardi'nin çok gerisinde kalıyor. Bu durum, Atletico Madrid'in maaş bordrosunu dengeleme ve kadroya sürdürülebilir yatırım yapma stratejisini yansıtıyor. Yeni sözleşme verilecek iddiası. Icardi'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor, henüz bir yenileme teklifi yok. Taraftarlar çok sevdiği için bir teklif bekleniyor. Ancak şu anda kazandığı on milyon euro olması düşünülmüyor. yüzde elli oranında bir indirim bile söz konusu olabilir. Sözleşme yenileme görüşmeleri şu an gündemde değil.